Evet, koronavirüs tedbirleri kapsamında bilindiği gibi tüm Türkiye'de cuma namazına yaklaşık iki buçuk ay ara verilmişti. Fakat bugün itibariyle cuma namazı tekrar başlıyor. Önemli hususlardan birisi camilerde tabii ki tedbirler alındı, alınmaya da devam ediyor. Fakat vatandaşlarımız secdeye kapanacaklar, yerde temaslar olacak. Bu anlamda seccade çok önemli. Tekrar tekrar kullanımlık, yeri geldiğinde de tek kullanımlık seccadeler üretilmeye devam ediyor. Büyük bir fabrikadayız. Bize Özgür Avcı eşlik edecek fabrika müdürü.
Merhaba, hoş geldiniz fabrikamıza.
Ee, bakıyorum seccadeler özellikle de tekrar tekrar kullanılıyor, bazen de tek kullanımlı.
Evet, evet.
Burada bize bu seccadeler ne fayda sağlar?
Biz ee, tek kullanımı, kullan at mantığını doğru bulmuyoruz. Kısıtlı kaynaklarımızı tüketmekten taraftar değiliz. Biz istiyoruz ki ürünlerimiz tekrar tekrar kullanılsın. Ee, namazlar eda edildikten sonra bu ürünler katlanıp ceplere konsun ve tekrar e, kullanılabilsin. Gerektiğinde bu ürünler yıkanabilir. Ee, amaç kaynak kullanımını azaltmak, e, daha fazla kullanabilmek ve ülkemizin kısıtlı kaynaklarını verimli kullanmak. Tabii bu ürün çevreci ve e, hijyenik bir ürün. Geri de dönüştürülebiliyor. Bunların hepsi avantaj. E, şunu düşünüyoruz. Diğer üretimlerimizde yaptığımız gibi biz tekrar kullanımlık bez çantalar üretiyoruz bunun yanında. Oradaki hedefimiz de bir ürün tekrar tekrar kullanılsın. Kullanım ömrü bittikten sonra geri dönüşüme terk edilsin ve geri dönüşüm ile tekrar üretime geri dönsün. Kaynaklar tüketilmesin.
Görüyorum kullanılabilir dediniz inşallah tekrar tekrar.
Evet.
Ne kadar kullanılabilir?
Ee, biz onu e, üretim müdürümüzle aramızda bir e, espri yaptık. Tekrar tekrar kullanacağız da bunun bir araştırmasını yapmadık. Daha netleştiremedik ama üretim müdürümüz şunu söyledi. Yırtılana kadar kullanalım Özgür Bey dedi.
Zaten yıkanabilir olduğunu da bunu sağlıyor.
Evet. Kolay kolay da yırtılmaz bu ürün. Ee, yıkanabilir, antibakteriyel, hijyenik. Dikkat edin, maskelerimizde kullandığımız kumaşla bu kumaş aynı kumaş.
Yani bizim şu anda ağzımıza taktığımız maskeyle birebir aynı.
Evet, evet birebir aynı kumaş.
Burada steril olduğunu, temiz, hijyenik olduğunu mu?
Tabii ki üzerinde kullanılan boyalar gıdayla temas edebilen özellikle boyalar. Yani hijyeniklik, sterillik anlamında bir problem yaşamıyoruz.
Peki bir tanesini alıp, ha, önemli olan buydu.
Önemli olan, evet. Önemli olan bu ürünlerin tekrar kullanılması. Şimdi e, bu ürünün e, camiler önünde bu şekilde paketli olabilir. Birkaç e, yöntemde bu ürünler dağıtılacak camilerde. Paketli ol, e, kolili ürünleri camilerde insanlar alıp alt yüzeyini, baskı yüzeyini üste getirerek, zaten e, secde yönü de bellidir.
Kameraman arkadaşımızdan göstereyim.
Evet.
Evet, secde yönü de şöyle.
Secde yönü belli.
Kıble tarafı belli. Gayet de pratik.
Aynen öyle. Pratik. E, bu seccadematik ürünümüz kullanıldıktan sonra katlanıp eğer istenirse e, Kılıflı modeller var. Bu kılıflara evet şöyle gösterelim.
Şöyle yine kameraman arkadaşımıza göstereyim.
Bu kılıflı, e, kılıfa konulup tekrar tekrar vakit namazlarında, cuma namazlarında kullanılabilir.
Kılıfını
Bu ürün yıkanabilir. E, yıkandıktan sonra tekrar kullanılabilir. Burada önemli olan, dikkat edilmesi gereken şey şu. Secde yönü ve yere değecek yüzün her zaman içe katlanması gerekiyor.
yere değecek kısmı.
Her zaman.
Eğer bir mikrop, bir virüs varsa da içeride kalacak.
Varsa e, içeride kalacak, evet.
Şöyle içeride kalacak. Tekrar kesesine konduğu zaman.
Kesesine konduğu zaman hiçbir problem yok. Yani kişisel bir ürün. Siz bu ürünü siz kullanıyorsunuz. Pandemi döneminde en önemli noktalardan biri bu, biliyorsunuz. Yani kişisel ürünler. Siz devamlı bu ürünü aynı noktayla aynı şekilde kullandığınızda virüsten olabildiğince korunmuş oluyorsunuz.
Peki bu noktada bakıyorum gayet steril temiz bir ortam.
Evet.
Siz üretimlerinizde nelere dikkat edersiniz?
Şimdi e, maske üretiminden, e, üretimde yaptığımdan bahsetmiştim. Bunun belli standartları var. Hijyenik, steril ortam olması ve bunun e, belli kriterleri var. Bu kriterlerin hepsine uyan bir fabrikayız biz. Yani e, basit bir ambalaj üretim, üretim olarak düşünmeyin. Bu bir e, sağlık ürünü.
Tabii sağlık olduğu için tüm vatandaşlarımızı ilgilendiriyor.
Aynen öyle.
Sadece yani namaz kılacak, gidecek, gelecek değil, tüm toplumu ilgilendiriyor.
Evet. Evet.
Virüs herkese yayılıyor.
Evet. Bu yayılımı e, azaltmak için bu ürünlere dikkat edeceğiz, kullanacağız. Ama bizim e, isteğimiz, hedeflediğimiz bu ürünlerin tekrar tekrar kullanılması. Kompozit ürünlerin kullanılmasını istemiyoruz. Kompozit ürün nedir? Üstü plastik, altı kağıt seccadeler yapılıyor. Bu ürünlerin geri dönüşümü çok zor. E, kullanat, kullanat doğru bir mantık değil. Yani kaynakları nasıl tüketebiliriz bu kadar rahatlıkla? Zaten e, dünya bu kadar hızlı tükettiği için biz bu sorunları yaşıyoruz. Daha az tüketmeliyiz. E, kullanat mantığından uzaklaşmamız gerekiyor. Bez çantada da aynı bu şekilde.
Peki, e, hedef kitleniz şu anda kim? Mesela kimler alıyor sizden bunu?
Hedef kitlemiz namaz kılan herkes.
Yani belediyeler de alıp camilerde dağıtabilirler.
Aa, o, o açıdan bakarsak biz şu anda uçak kargoyla yurt dışındaki camilerimize seccade yetiştirmeye çalışıyoruz. Ülkemizin her noktasına ulaşmış durumdayız şu anda. E, belediyeler bu ürünü alabiliyor, firmalar alıp dağıtabiliyor, e, müftülükler alıp dağıtabiliyor. İnsanlar kişisel olarak marketten bu ürünleri temin edebilecekler. E, yani namaz kılan herkes bu ürüne ihtiyaç duyacak.
Yani steril ve hijyenik. Çok sağ olun, teşekkürler.
Steril ve hijyenik, evet.
Özgür Avcı'ydı yayın konuğumuz. Kameraman arkasında size detaylarını gösteriyordu. Oldukça basit, şu şekilde hemen açıldığı anda kıble yönü de belli ve serilebiliyor. Yine isteyenler için böyle kese şeklinde gayet pratik şekilde iç cebimize koyup camiye geldiğimiz anda da çıkartıp rahatlıkla serip ve Steril, temiz bir ortamda namazımızı kılabiliyoruz. Bilindiği gibi artık camiler ibadete açılıyor bugün itibariyle ve cuma namazı kılınacak. En önemli tehlike de virüsün yayılımıydı. Tabii ki Sağlık Bakanlığı bu noktada gayet başarılı adımlar atıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı da camilerde tedbirlerini almıştı. Böyle olunca da tabii risk ortadan kalkıyor aslında. Yine de ortadaki riske karşılık böyle seccadeler kullanılabilir diyelim ve tekrar bu fabrikadan sözü merkeze bırakalım.